Bugün size Kapadokya bölgesinin en özel butik otellerinden birini gezdireceğim. AGARTA Cave Otel'deyim. Burası Göreme ile Avanos arasında Çavuşin kasabasında ee, ki burası çok eski bir kasabadır ve biraz daha böyle kalabalıklardan uzak e, ve özellikle balonla ilgilenen, balon fotoğrafları çekmek isteyen misafirlerin yoğunlukla tercih ettiği bir noktadır. E, AGARTA Cave Otel de e, Çavuşin Vadisi'ne hakim bir tepe üzerinde çok özel taş ve mağara odalarıyla e, lüks ve konfor seviyesi çok yüksek e, bir e, sunumla aynı zamanda aile sıcaklığında ortamıyla Kapadokya'ya gelmeyi düşünen misafirlerin kesinlikle değerlendirmesi gereken bir otel. Ben sözü çok uzatmadan AGARTA Cave Otel'in görüntüleri sizleri baş başa bırakmak istiyorum. Ben sizlere AGARTA Cave Otel'in görüntülerini ve izlenimlerimi aktarmaya başlamadan önce bulunduğu konumla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Burası Çavuşin Köyü, Çavuşin kasabası da diyorlar. Bakın burası kalesi. Çok eski bir köy, çok eski bir yerleşim yeri. Vaftizci Yahya'ya adanmış bir köy burası. Özelliği ise özellikle otelin bulunduğu konum itibariyle bu vadiye hakim bir tepe ve muhteşem bir gün batımı manzarası. Herhalde Kapadokya bölgesine gelen misafirlerin arayacağı özelliklerden bir tanesidir bu muhteşem görüntü. Ve aynı zamanda sabah uyandığınızda da gözlerinizi balonların altında açabilirsiniz. Ve böylelikle Kapadokya'da herhalde geldiğimiz zaman en çok beklediğimiz iki şey gün batımı manzarası ve sabah da balonların altında uyanmak. Böyle rengarenk görüntüleri izlemek, fotoğraflamak, hatta balonların eşlik ettiği bir e, görüntüde terasta kahvaltınızı yapmak herhalde oldukça keyifli olsa gerek. Dolayısıyla otelin, AGARTA Cave Otel'in e, konumunun oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Bir diğer taraftan da Göreme gibi, Ürgüp gibi merkezi turistik noktalara biraz benzemiyor aslında. Çok daha sakin, çok daha e, böyle gözden ırak, çok daha az nüfusa sahip bir nokta. AGARTA Cave Otel ise şöyle görüntülerini vermeye başlayacağım. E, drone'a yavaş yavaş alışıyorum. Biraz daha kendimi geliştirmem lazım ama zannediyorum otelin genel görüntüsünü bu şekilde özetleyebiliyorum size. Cave mimarisi, mağara mimarisi ve taş işçiliğiyle yapılmış bir oteldir Agarta. Bakın sol taraftaki bloğun olduğu yer, e, kemerli pencerenin olduğu yer kayalar içerisinde oyulmuş odalardan. E, AGARTA Cave Otel yazısının bulunduğu bölümler ise taş işçiliğiyle yapılmış özel odalardan oluşmaktadır. Toplam dokuz odası var ve her bir oda farklı özellikte, farklı kişilikte, farklı atmosferde e, ve farklı dekorasyonda misafirlerin beklentilerine hizmet veriyor. Geniş oturma teraslarına sahip, hem kahvaltı için hem akşam işte bir şeyler yiyip içip atıştırmak için bir restoran terası var ve böyle güzel koltukların bulunduğu yine e, keyifli seyir terasları olduğunu da belirtmek isterim.
Şimdi yavaş yavaş otelin içine girerek genel kullanım alanlarını da sizlere biraz paylaşmak istiyorum. E, bu arada bir ek bilgiyle Agarta Cave Otel'in müşteri memnuniyetinin çok yüksek olduğunu, gerek e, uluslararası e, seyahat firmalarının yaptığı değerlendirmelerde gerekse E T S Tur'un yaptığı değerlendirmelerde çok üst sıralarda yer aldığını söylemekte fayda var. Buradan içeri girmeden önce Agarta isminin nereden geldiğini kısaca özetlemek isterim size. Burada efsane uzun uzadıya yazıyor ama kısaca şöyle söyleyeyim. Tibet ve Orta Asya sıra dağlarında bulunan yeraltı şehirlerinin organizasyonlarına verilen isim Agarta ve bu organizasyonun Kapadokya'daki yeraltı şehirleriyle bağlantısı olduğu efsanelerde anlatıldığı için bu otele de Agarta ismi verilmiş. Buradan yola çıkılarak çok da yakışmış bence. Şimdi bu küçük şirin otelin lobisine giriş yapıyoruz. Bahsettiğim gibi sadece dokuz odası var. O yüzden böyle güzel, bakın kaya içine oyulmuş bir lobi, son derece konforlu bir kitap okuma bölümü var. Hatta şurada bir şömine var. Kış aylarında burada dinlenirken çayınızı, kahvenizi, hatta şarabınızı yudumlayabilirsiniz. Birazdan mağara içerisine oyulmuş e, odaları ve restoranı da göstereceğim size. Bakın mesela burası bir mağara oda. Çok güzel terası var. E, otel e, dolu olduğu için, otelin yani bu odanın içi dolu olduğu için içini çekemedim ama başka bir örnek odayı birazdan size göstereceğim. Yine mağara odayı ve manzarayı buradan da bir kez daha paylaşmak istiyorum. Ve bu manzarada böyle keyifli bir kahvaltı yapma şansınız da var. Son derece zengin bir menü, güzel bir kahvaltı. E, bu Çavuşin Kalesi manzarası ve vadi manzarası eşliğinde elbette sabah saatlerinde balonları da buradan izleme şansınız var. Kahvaltınızı yaparken, kahvenizi yudumlarken. Balonlar Kapadokya'nın olmazsa olmazları. Artık her gelen misafir ya da her e, Kapadokya'yı ziyaret eden e, turist ya balon turuna katılmak ya da bolca fotoğraf çekmek için böyle manzarası olan otelleri tercih ediyor. Şimdi az önce dış mekandaki kahvaltıyı gösterdim size. Teras da orası. Bir de içeriği göstermek istiyorum. Burası e, yüzlerce yıl önce yapılmış bir şapel, yani Hristiyanların kullandığı minik bir kilise ve bu restoran, kapalı restoran size bu mistik ve büyülü atmosferde hizmet verebiliyor. Özellikle kış aylarında tabii terasta kahvaltı yapmak yerine burayı kullanabilirsiniz. E, ve bir örnek oda. E, şu anda girdiğim oda mağara konseptinde, hemen anlayacağınız üzere Kapadokya'nın bütün büyülü atmosferini üzerinizde hissedebileceğiniz ve gerçekten çok egzotik, mistik, yani büyülü ne kadar kelime varsa <laughs> yan yana dizebilirsiniz. Ee, çok modern dokunuşlarla size konfor sağlayacak bir hale getirilmiş. Şöyle biraz daha geriden göstererek sanki bir yeraltı şehrine giriyormuş gibi odamıza giriş yapıyoruz.
Mini barımız, çay kahve setup'ımız, oturma grubu, çok güzel bir ışıklandırma var. Duvarlarda at figürleriyle, ki Kapadokya güzel atlar diyarıdır. Atlar Kapadokya'nın simgeleridir. Bakın böyle bazı köşelerde at figürleri gerçekten ortama ayrı bir atmosfer, ayrı bir e, anlam katmış bence. Devam ediyorum. Büyük boy bir yatak var. Burası Superior Suite bir oda. E, ama diğer odaların hepsi tabii ki aynı değil. Özellikle bu mimarinin e, her bölümde farklı olmasının e, sebebiyle her odada farklı kişilik sergiliyor. Burada kasamız, terliklerimiz ve bu kaya içine oyulma işinin nasıl yapıldığını şöyle biraz daha size yakından göstereyim. Bakın e, Kapadokya'da yerel, yani eski yeraltı şehirlerinde de aynı duvarları görmeniz mümkün. Kısaca banyoyu da sizlere şöyle göstermek istiyorum. Bazı odaların banyolarında küvet var. Bazıları e, yine farklı mimaride. Burası oldukça geniş bir banyo. Yine Kapadokya mimarisine uygun şekliyle ahşap işçilik kullanılarak e, güzelleştirilmiş. Covid önlemleri çerçevesinde zaten otelin aldığı önlemler e, hemen hemen her noktada hissedilebiliyor. Dezenfektanlar, e, mesafeli oturma düzenleri ve odaların e, özel ürünlerle dezenfekte edilmesi de bunlardan bazıları. Şimdi kapıdan bir de geriye doğru çıkarak odanın terasını size göstermek istiyorum. Bahsettiğim gibi otelin birçok noktasında oturma alanları ve teraslar var. Çünkü manzara çok güzel. Bu odada konakladığınızda da böyle güzel bir manzaraya hakimsiniz. Şu anda tabii bir şey görünmüyor ama sabahları ve akşam gün batımında buradan manzara müthiş güzel. İsterseniz bir oda daha örnek olarak size göstermeye çalışayım. Bu defa üç yüz iki numaralı oda. Hani odaların her birinin nasıl farklılaştığını anlatabilmeye çalışıyorum. Standart betonarme bir otel gibi birbirinin aynı odalar yok elbette. Bakın burası yine suite bir oda. Balayı odası olarak da kullanılabiliyor. Güzel bir küvet var hemen girişte, aynaların arasında. Yine büyük boy bir yatak. Yine mağara içine oyulmuş bir konsept. Bazı noktalarda taş işçiliğiyle bu daha da güzelleştirilmiş. Şöyle yavaş yavaş detaylı şekilde otelin oda konseptinin ne şekilde sunulduğunu sizlere ifade etmeye çalışıyorum. Yine banyo bölümünde şöyle kısaca göstererek İlerlemeye devam edeceğim. Artık yavaş yavaş tabii sonuna geldik e, tanıtımın. Ben biraz daha şöyle bir genel bir görüntüyle e, sizlere e, videomuzun sonuna geldiğimizi söylemek istiyorum. Agarta e, Cave Hotel gerçekten Kapadokya'nın mistik atmosferini, bu büyülü atmosferini yaşamak isteyen misafirlere özellikle gözden ırak, böyle kalabalıklara karışmadan e, başka bir dünyadaymış gibi hissettirecektir size bu sakinlik. E, böyle bir ortam sunuyor. Kapadokya'nın keyfini çıkarmanız için gerçekten e, özel bir otel olduğunu söyleyebilirim. Bir seyir terası daha hemen Çavuşin Kalesi'nin yanında özel salıncaklarıyla ister bu gizemli kaleye doğru, isterseniz de şöyle diğer tarafa dönüp kahvenizi de alıp bu güzel balon manzarasıyla beraber keyif yapabilirsiniz. Ben videonun sonuna ise Agarta Cave Otel'in sevimli köpeği Aga ile yaptığım sohbeti sizle paylaşarak videoyu sonlandırmak istiyorum. Yolunuz Kapadokya'ya düşerse Agarta Cave Otel ve Aga sizleri bekliyor. Hoşça kalın.
Aga. Ya bir otur iki dakika sohbet edelim ya. Otur. Şş. Bak diyorlar ki seni hiç takmıyor diyorlar. Otur bakayım. Aferin sana oğlum. Aferin sana. Seni takmıyor diyenlere inat. Biraz konuşalım seninle. Nasıl gidiyor hayat? Sen geçenlerde bir kaybolmuşsun, gitmişsin. Nereye gittin sen? Kimin peşine gittin? Söyle bakayım. Hı? Komşunun kızının peşine mi gittin yoksa?
Evet, Aga akşam bol bol dinledi bizi. <laughs> O bir şey söylemedi ama inşallah bir dahaki gidişimizde biraz daha uzun sohbet edeceğiz bu e, tatlı köpüşle. Şimdi artık veda zamanı. Otelin görüntülerini bir sabah güneşiyle bir kez daha sizinle şöyle paylaşıyorum. Ve eğer videoyu beğendiyseniz abone olmanızı e, rica ediyoruz diyelim. Bundan sonraki otel e, anlatımlarımızda, paylaşımlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.